Sahibiyim.
Şu an e, balık fiyatları nasıl?
Şu an balık fiyatları orta seviyelerde, ne ucuz ne pahalı. Yani insanların erişebileceği noktada. Hamsi seksen lira seyrederken, çinekop seksen lira ayarında, istavrit de yetmiş lira ayarında. Aslında bütün balıklar bu aralar fit seviyeye ulaştı. Hepsi hemen hemen aynı seviyelerde. Şu an bir bolluk yok. Bir azalma da yok. Yani lodos vardı İstanbul havalarında, Karadeniz'de. Onun yaptığı etkiler dolayısıyla balıklar hemen hemen aynı seviyelerde. Ne ucuzluk var ne pahalılık var.
En pahalı balık
En pahalı balık hangisi?
Şu an en pahalı balık tezgahımız somon. iki yüz yetmiş beş T L kilosu Norveç somonu.
Ne kadar?
iki yüz yetmiş beş T L, biz de bunları Norveç kronu ile alıyoruz. Dolar kuru çevirip. O nedenle pahalı. Önümüzdeki günlerde iyice pahalılaşacak. üç yüz üç yüz elli kadar çıkması düşünülüyor. Çünkü dolar artıyor, kron artıyor. Hiçbir şeyin olduğu gibi durmuyor.
Köpek balığı var.
Evet, köpek balığımız var.
tezgahta gözümüze ilişti.
Ee, halkımız bayağı ilgisi yüksek köpek balığına. Bulgarlar olsun, kendi halkımız olsun. Sevmeye gelen var, görüp de kaçan var, görüp de korkanlar var. Ama ilgi yüksek. Hep böyle telefonlar köpek balığının üzerinde.
Fiyatı ne kadar?
Şu an fiyatı yüz elli T L. Kilosu yüz elli T L.
dört yüz elli.
yüz elli T L.
yüz elli.
Kaç kilodur?